Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Sony'nin APS-C kategorisinde çıkarmış olduğu en güçlü modellerden biri olan Sony A6700'ü tanıtacağım. Sony A6700 kompakt gövdenin profesyonel performansla birleştiği bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Bu videoda tasarımdan işlem gücüne, video performansından netleme kalitesine kadar bir sürü konuya değineceğiz. Haydi videoya başlayalım. Tasarım konusundan başlayacak olursak Sony A6700, A6000 serisinden esinlenilmiş. A6000 serisinin klasik hatlarını koruyor. Aynı zamanda el tutuşu olarak daha dengeli hale getirilmiş. Bendeki 18'e 105 mm'lik ağır lenslerde bile gövdeyi rahatlıkla kavrayabiliyorsunuz. Ön ve arka kadranların yerleşimi ise çok daha profesyonel hale getirilmiş. Sony'nin profesyonel A7 serisine desteklik gösteriyor ve menüye erişim daha hızlı hale getirilmiş. 672 gramlık magnezyum gövdeye sahip. Bu cihaza hem dayanıklılık getirmiş hem de taşıma anlamında daha kolaylık sağlıyor. Döner tam eklemli dokunmatik ekranı sayesinde vlog çekimleri olsun, selfie çekimleri olsun büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca bu kamerada vizör bulunmakta. Bu vizör elektronik vizör ve içindeki ekran o kadar kaliteli ki bazen ekranından değil vizöründen fotoğraf çekmek isteyeceksiniz. Bu kamera 26 megapiksel çözünürlükte bir kamera. APS-C boyutunda. APS-C boyutunda olmasına rağmen düşük ışıktaki performansı şimdiye kadar olan APS-C sensörlü kameralardan kat be kat daha fazla. Düşük ışıkta kumlanmayı baya baya azaltıyor. Dinamik aralığı da ciddi şekilde genişletiyor. Sony A6700'ün diğer A serisinden en büyük farkı ne derseniz işlemcisi. Çoğu profesyonel Sony kamerasında olduğu gibi BIONZ XR işlemciye sahip ve yapay zeka tarafından da destekleniyor. Bu sayede renk işleme, netleme ve nesne tanıma konusunda rakiplerinden bir adım öne geçiyor. Video tarafında 4K 120 FPS'e kadar kayıt yapabiliyor, 10 bit videolar çekebiliyor. Renk olarak da 4.2.2'yi destekliyor. Bu da profesyonel düzeyde renk düzenlenmesi açısından büyük bir esneklik tanıyor. Videolarda sinematik görünüm elde etmeniz için ise log çekimler yapabiliyorsunuz. S-Log 3, S-Cinetone, HLG çekimleri bu kamerayla güzel bir şekilde yapmak mümkün. Sony A6700'ün odaklama sistemi 759 faz algılamalı noktadan oluşuyor ve yapay zeka tarafından da destekleniyor. Yani şöyle söyleyeyim, yüzünüzde maske, gözlük, kask bile olsa sizi algılıyor. Sadece insan da değil, kedisi, köpeği, taşıtına, uçağına varana kadar birçok nesneyi takip edebiliyor. Hareket halinde olsanız dahi nesneyi asla kaçırmıyor. Bence bu netleme sistemi profesyonel film setlerinde bile güven verebilecek kadar kaliteli olduğunu düşünüyorum. Sony A6700'ün stabilizasyonu sağlamada en etkili yöntemi gövde içi 5 eksenli IBIS sistemi olması.
Bunu aktif steady shot denilen dijital sabitleme ile birleştirip ortaya neredeyse gimbal seviyesinde bir stabilizasyon sağlıyor. Videoyu 60 FPS ya da 120 FPS'te çektiğim zaman görüntü inanılmaz akıcı hale geliyor. Tabii 120 FPS modunu açtığımız zaman bir miktar crop da atıyor makine, haberiniz olsun. 1.6x civarı bir crop yiyorsunuz. Makine bu arada 4K'da bir miktar ısınıyor arkadaşlar. Bu ısınmasının önüne maalesef geçmek mümkün değil. Mesela Sony FX modellerinde kendinden fan sistemi mevcut olduğu için kamerayı soğutuyor bir miktar, işlemciyi soğutuyor. Yalnız bizim bu modelde dışarıdan bir fan almazsanız 4K 60 FPS'te benim deneyimlerime dayanarak söylüyorum bunu. Ortalama bir oda sıcaklığında 24-25 derecede yaklaşık 45-50 dakika bir performans sunuyor. Profesyonel film yönetmeni değilseniz ya da Antalya, Mersin gibi aşırı sıcak ortamlarda klimasız bir odada çekim yapıyorsanız o zaman ayrı fan gerekiyor. Onun dışındaki her yerde bu kamerayla çekim yapabilirsiniz. Bu kamera aslında bir hibrit kamera. Yani hem fotoğraf hem video tarafında da kullanılabiliyor. Fotoğraf tarafında oldukça güzel sonuçlar veriyor. 14 bit RAW çıkışıyla renk geçişlerinde son derece pürüzsüz bir hava veriyor. Renk tonlamasının özellikle önceki makinem Sony ZV-E10'a göre daha doğal olduğunu söyleyebilirim. Özellikle S-Cinetone kullanırsanız bu farkı daha da iyi anlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere ISO ne kadar çok yüksek olursa fotoğraf kumlanması yani grenlenmesi baya baya artıyor ve fotoğrafı çok kalitesiz hale getirebiliyor. Bu makinede 3200 hatta 6400'e kadar ben çok fazla grenlenme hissetmedim açıkçası. Örneklerde de gördüğümüz gibi dinamik aralık konusunda bu makine acayip işler başarıyor ve çok net. 11 FPS'e kadar da sürekli çekim modu mevcut. Yeni menü yapısı dokunmatik kontrolün tam aktif hale gelmesiyle beraber daha pratik hale gelmiş. Artık menülerde parmakla gezmek, ayarları sürükleyip değiştirmek mümkün. Mini HDMI, Type-C ve mikrofon girişleri mevcut. Bunun üzerine kulaklık girişi de eklenmiş. Bu makinenin içerisinde FZ100 bataryaları mevcut. Bu da aşağı yukarı 400-450 fotoğraf ya da 90-100 dakikalık bir video performansı sunuyor. Bluetooth 5.0'ı ve Wi-Fi 5.0 GHz ağını desteklemekte. Bu da telefona hızlı veri aktarımını olanaklı hale getiriyor. Ekstra bir avantajı ise Sony'nin Creators App uygulaması var. Bu uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra uzaktan çekimler de yapabilirsiniz.
Sony A6700'ün artı ve eksi taraflarından biraz bahsedecek olursak, artı tarafları 10 bit 4.2.2 kayıt yapması, mükemmel yapay zeka destekli netleme özelliğinin olması, güçlü 5 eksenli gövde içi stabilizasyonu olması, kompakt boyutuna rağmen profesyonel ergonomiye sahip olması, geniş dinamik aralığının olması, dokunmatik menüsü ve uzun pil ömrünü sayabiliriz. Eksi yönlerine gelecek olursak 4K 120 FPS'te 1.6x'lik bir crop yapıyor. Gövdede kameranın ısınmasına karşı bir soğutma sistemi yok ve diğer APS-C boyutundaki kameralara göre biraz daha fiyat olarak yüksek seyretmesi sayılabilir. Ancak genel tabloya bakarsak hem fotoğraf, hem video, hem vlog çekimleri olsun bu kamera APS-C segmentin en üstünde yer alıyor. Sonuç olarak Sony A6700 profesyonel bir kamerasının olmasını isteyenler ve bunun taşınabilir olmasını isteyenler için bir numara olduğunu söyleyebilirim. İster YouTube çekimleri olsun, ister kısa filmler olsun, ister fotoğraf çekimleri olsun bu kamerayı tercih etmenizi öneririm. Bu gövde her alanda etkileyici bir performans sunuyor bence. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki test videomda görüşmek üzere.